Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Shiba Inu, ilk yüz Ethereum balinası altında en çok işlem gören kripto para S H I B ekosistemine akacak büyük para. Shiba ile ilgili habere başlarken, gelecekteki Shiba haberlerini kaçırmamak için lütfen şimdi abone olun. WhaleStats verileri, S H I B'nin ilk iki bin Ethereum balinası arasında en çok satın alınan token olduğunu gösteriyor. S H I B'in ayrıca iki bin yirmi üçte büyük perakende ilgiyi karşılaması bekleniyor. Piyasadaki düşüş eğilimine rağmen, Memecoin Shiba Inu, büyük Ethereum yatırımcıları arasında popülerlik kazanmaya devam ediyor. Bu en büyük beş bin Ether cüzdanını izleyen bir platform olan WhaleStats tarafından not edildi. WhaleStats verilerine göre S H I B, yirmi dokuz Aralık'ta iki bin en büyük Ethereum balinası arasında en çok satın alınan ilk on token arasına girdi. Platformdan alınan en son veriler, S H I B'nin şu anda en büyük yüz cüzdan arasında en çok işlem gören token olduğunu gösteriyor. Bu yüz kuruluş, toplam dolaşımdaki S H I B arzının yüzde yirmisini topluca elinde tutuyor. Ortalama S H I B bakiyeleri, yaklaşık on altı virgül üç milyon dolar değerinde bir virgül dokuz milyar S H I B jetonudur. Veriler, balinaların satın alma faaliyetlerinde büyük bir düşüşe işaret ediyor. Bu arada Santiment'ten alınan verilere göre, trend son birkaç aydır azalan perakende ilgisi arasında artıyor. Ancak balina aktivitesi, son birkaç gün içinde S H I B'in düşüş eğilimini azalttı. Son yirmi dört saatte, S H I B fiyatı yüzde bir virgül elli sekiz artışla sıfır virgül sıfır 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 seksen iki dolar civarında işlem görüyor. Bu, tokenin iki haftalık grafikte yüzde altı nokta on bir düşmesinden sonra geldi. Balina faaliyeti sürdürülürse ve büyük para S H I B pazarına akmaya devam ederse, token yeni zirvelere çıkabilir. S H I B doksan günlük M V R V oranı, mevcut düşük seviyelere yakın yeni alıcıların hafif bir sıçramanın ardından şimdiden kırda olduğunu gösteriyor. S H I B, iki bin yirmi üçte daha fazla perakende ilgisi görecek mi? S H I B, iki bin yirmi üçte perakende yatırımcılardan da yükseliş ivmesi görebilir. Bunun nedeni, Shiba ekosistem geliştiricilerinin üzerinde çalıştığı devasa perakende odaklı projelerdir. iki bin yirmi üçte piyasaya sürülecek ve perakende satışın benimsenmesini sağlayabilecek projeler arasında Shibarium ve S H I B, The Metaverse yer alıyor. Ekosistemin ikinci katman ölçeklendirme çözümü Shibarium, S H I B işlemlerini her zamankinden daha ucuz ve daha hızlı hale getirecek. L ikinin hazır olduğuna ve iki bin yirmi üçte doğru zamanda piyasaya sürülmeyi beklediğine dair spekülasyonlar ortaya çıktı. Geliştiriciler ayrıca topluluğa S H I B, The M V'nin ilerleyişi hakkında bir dizi güncelleme sağladı.
Bu konsept çizimleri ve ön incelemeler, topluluğun S H I B destekli sanal dünyanın lansmanını beklemesine neden oluyor. Bu arada ekosistem, gerçek dünyadaki yükseliş ortaklıklarını perçinlemeye devam etti. S H I B, birkaç kriptodan fiyata ödeme ağ geçidi platformunda bir ödeme seçeneği olarak eklenmiştir. Geçen ay, Guarda Wallet'ın ön ödemeli Visa kart teklifine entegre edildi. Ön ödemeli kartlar, artık Guarda cüzdan kullanıcıların S H I B varlıklarıyla yeniden doldurulabilir. Kartlar, dünya çapında Visa ödemelerini kabul eden milyonlarca mağazada kullanılabilir. F C F Pay ve Travala da benzer hamlelerle S H I B entegrasyonlarını duyurdu. Bu arada Dünya Ekonomik Forumu, W E F, Metaverse ile ilgili politikalar geliştirmek için Shiba ekosistemiyle ortak olmayı düşünüyor. İzlediğiniz için teşekkürler, bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir. Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.